Yakınlarının düğününde altın takmak isteyen vatandaşlar yüksek fiyatta çeyrek altın yerine önce gram altına, bugünlerde ise yarım grama yöneldi. Vatandaşlar sekiz yüz otuz T L değerindeki çeyrek altın ve beş yüz T L değerindeki gram altın yerine iki yüz elli T L bandında satılan yarım grama yöneliyorlar.
Bir gram, biraz daha imkanı olan bir gram. Nadir de olsa çeyrek satıyoruz ama çeyrek satışı biraz zorlaştı. Ama yarım gram en çok tercih edilen altınların arasında gözüküyor şu an.
Samsun Kuyumcular Odası Başkanı Salih Özman, son dönemde alıcıların daha çok gram altını tercih ettiğini söyledi.
Sonu bu rakamlara çıkmamışken insanların e, yatırım yapma imkanı da vardı. Hediyeleşme e, kültürümüz de var. Bu da çok gelişmişti. Tabii o zaman şöyle yakın olanlara e, yarım altın götürülüyorlardı. Yani bu liranın yarısı çeyreğin iki katı. E, bugünlerde bin altı yüz altmış lira bunun rakamı. Ama yakın olmayan eş dost işte gitmek zorunda kaldıkları düğüne de şöyle çeyrek altın götürüyorlardı ki çeyrek altında bugün sekiz yüz otuz lira. Tanıdıklara, e, yakınlara yarım altın, e, işte sokaktan geçerken gitmek zorunda oldukları düğünlere de çeyrek götürüyordu, sekiz yüz otuz lira. Ama artık bu çeyrek liraları götürebilen kalmadı, yakınlara bile götürülmüyor. E, dolayısıyla e, gram altın götürülmeye başladı. E, şu şekilde. Gram altınları bu çeyrek altınların yerine gram altınları götürmeye başladılar ki gram altın da işte bugün itibariyle bakıldığı zaman dört yüz doksan, işte geçmişte beş yüz küsür liralardaydı. Bugün de dört yüz seksen dört yüz doksan bandında, dört yüz doksan beş bandında gidiyor. yirmi dört ayarı, yirmi iki ayarı var. Ama bugünlerde bize çokça sorulan bir şey var. Ya bunun da küçüğü var mı? Ee, evet, bunun da küçüğü var. Bu gram altınların e, yarım gramları var. E, aynı e, kurdeleleri takılmış, çeyrek altınlara benzer şekilde e, tasnifi yapılmış ve hani sunumu yapılan yarım gramlar var. Bu yarım gramlarda e, şu bir gramlık altınların yarısı kadar, e, isterseniz paketlisi var, isterseniz paketsizi var. Ama genellikle vatandaşlar çeyreğe benzemesi ve yakaya takılması açısından paketsizini tercih ediyor. Şöyle bakıldığı zaman yarım gram altınları kurdeleyle takılıyor. E, bunların fiyatı da iki yüz kırk lira. E, tabii ki iki yüz kırk lira ödemek vatandaşlar açısından beş yüz lira, dört yüz seksen lira, dört yüz doksan lira ödemekten çok daha avantajlı duruma geliyor. Hiçbir farkı da yok görüntüde. Hani farkı yok derken...